Bugünkü konumuz iletişim. Özellikle bugünlerde çok önemli olduğunu düşünüyorum. Hem hepimiz daha kısıtlı çevrelerde duruyoruz. Sosyal medyayı kullanıyoruz. Değişik araçlarla iletişim kurmaya çalışıyoruz. Fakat iletişimi bir şekilde kesintiye uğratmadan devam ettirmeye çabalıyoruz. Dolayısıyla iletişimle ilgili temel bir takım teorik bilgileri ve uygulamalı bir takım önerileri incelemekte, uygulamaya yönelik önerileri incelemekte fayda olduğunu düşünüyorum. Şimdi hemen iletişimin tanımıyla başlayalım. İletişimin tanımı sevgili arkadaşlar, akademik olarak tanımı A ve B terminalleri arasında madde, ses, ışık, duygu ve benzerlerinin iletilmesi işine iletişim diyoruz. Ve tabii ki bu A ve B terminalleri arasında bir mesafe olacak. Bir de iletişimin gerçekleşmesi için niyet ve iletişim oldu mu olmadı mı diye kontrol etmek üzere dikkat gerekiyor. Yani mesafe olan iki terminal arasında niyet ve dikkat ile madde, ses, ışık, duygu ve benzerlerinin aktarılması işine iletişim denir. İki taraflı iletişimdir. Yani karşılıklı konuşmak. Günaydın, günaydın, iyi akşamlar, iyi akşamlar, afiyet olsun, teşekkür ederim şeklinde. Karşılıklı konuşma şeklinde olursa iletişim en ideal durumunda yapılıyor demektir. İletişim için niyet gerekiyor. Öncelikle yani niyet ettim iletişim etmeye diye, yapmaya diye başlamanız gerekiyor. Sonra dikkat etmeniz gerekiyor. İletişimi yaptığınız zaman karşı taraf bu iletişimi aldı mı almadı mı diye izlemeniz, gözlemeniz gerekiyor. Eğer almadıysa karşı taraf, iletişimi tekrar etmek sizin sorumluluğunuzda. Mesela bununla ilgili en büyük sıkıntıyı ben şöyle yaşıyorum. Birisi bir mail atıyor. Bir öğrencimiz olabilir veya bir arkadaşımız olabilir veya bir mesaj atıyor bir yerden. O mesajı göremeyebiliyorsunuz. Bir sürü mail içinde veya mesaj içinde bazen göremiyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ve o mail gözden kaçıyor. Alıp almadığınız belli değil fakat karşı taraf alıp okuduğunuzu kabul ediyor. İşte burada iletişimin temel kuralını çiğniyor. Gerçekten mesaj alındı mı alınmadı mı, okundu mu okunmadı mı bu net değil. Dolayısıyla burada sorumluluk iletişimi başlatan taraftadır. Karşı tarafın alıp okuduğunu, anladığını kontrol etmesi gerekiyor. Önemli iletişimlerde iletişimimizi takip etmemiz. Yani sadece mail attım, işte mesaj attım, cevap bekliyorum diye beklemek değil. Makul bir süre bekleyip hemen arkasından iletişime geçmek. Aldım mı, okudum mu, ne diyorsun şeklinde tekrar iletişime geçmek. Ama şu da değil. Mesela bazen şunu da karşılaşıyorum. İşte mail atıyor, daha mail atma tuşuna basıyor yani. Gönder tuşuna basıyor, o anda beni arıyor. İşte hocam mailimi aldınız mı? Yahu daha yeni göndermişsin, daha ben neredeyim? Masamda mıyım? Bilgisayarım açık mı? Aslında profesyonel hayatta olması gereken arkadaşlar hepimizin bize gelen iletişimlere olumlu veya olumsuz dönmemiz. Evet aldım, tamam okuyorum, inceliyorum. Olumlu veya olumsuz dönebilirsiniz. İlgilenemeyeceğim, yapamayacağım, okuyamayacağım şeklinde olumsuz da dönebilirsiniz. Fakat dönüş önemli sevgili arkadaşlar. Dönüş önemli. Yaptığınızda da dönüş önemli. Bir şey yaptığınızda da dönüş önemli. Bakın birisi sizden bir şey rica etti. Onu yaptınız.
Yaptım diye dönmeniz lazım. Eğer dönmüyorsanız ne olduğu belirsiz. Yani yaptı mı yapmadı mı belirsiz. O insan nasıl bir eylem alacak bir sonra ne yapacak belirsiz. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar iletişimin mutlaka geri dönülmesi gerekiyor. Yani siz mesaj aldığınızda yaptım veya yapmadım diye mutlaka geri dönmeniz gerekiyor. Evet, bu çok önemli. Genelde bu kültür yok. Bu kültür olmadığı için hepimiz zorlanıyoruz. Hani deliriyorum gibi hissettiğiniz zamanlarda aslında iletişiminizde cevap alamadığınız zamanlar. İletişime cevap alamadığınız zamanlar kendinizi kötü hissediyorsunuz. Eğer bir insanın iletişimine cevap vermezseniz ona çok kötü bir kötülük yapmış oluyorsunuz. Çok büyük kötülük yapmış oluyorsunuz. Dolayısıyla tavsiyem iletişime mümkün olduğu kadar hızlı cevap vermek. Algılanma yollarına baktığımızda en yüksek oran vücut dili. Yani iletişiminizi yaparken vücut dilinizi kullanıyorsunuz aslında. %55 yapılan araştırmalar bunu gösteriyor. %55 karşı tarafa vücut dilinizle iletişim yapıyorsunuz. Sonra %38 de ses tonunuz geliyor. %7 de kelimeler. Aslında hangi kelimeleri seçip söylediğinizden daha ziyade hangi ses tonuyla mesaj ilettiğiniz, ondan da daha önemli vücut dilinizin nasıl olduğu. Vücut dilinizin nasıl mesaj ilettiği önemli. Dolayısıyla siz seçtiğiniz kelimeleri, ses tonunuzu ve vücut dilinizi mesajınıza uygun bir şekilde ayarlayabilirseniz muhteşem bir kalite seviyesine ulaşırsınız. İletişim olarak muhteşem bir seviyeye ulaşırsınız. Peki iletişimin derdi ne? Yani niye iletişim yapıyoruz? Anlamak, anlaşmak, anlaşılmak için yapıyoruz iletişimi. Yani bir anlaşma derdimiz var iletişimde. Tabii ki iletişim tek başına araç olarak anlamak, anlaşmak için yeterli değil. Onun daha detaylı konuları var. Onu retorik konulu bir videoda ayrıca değerlendiririz. Yani evet, iletişim hayattır. Yaşam iletişim demektir. İletişimle devamlı çevremizi, hayatımızı kurguluyoruz. Kendinize doğru da iletişim yapıyorsunuz. İletişim aslında arkadaşlar hem içeriye yapılan iletişim var, kendi içinize doğru yaptığınız iletişim var, hem de dışarıya doğru yaptığınız iletişim var. Kendi içinize doğru yaptığınız iletişim sizin hayatınızın kalitesini belirleyen önemli unsurlardan birisi. Yani özellikle kafanızın arkasında çalışan bantlar, kimseyle konuşmazken, kendi başınızda kaldığınızda, özellikle bugünlerde dikkat edin. Kendi başınıza kaldığınızda, akşam yatmadan önce kafanızın içinde dönen bantlar, bunlar ne bantları? Bunları dinleyin. Endişe, kaygı, şüphe bantları mı? Bu endişe ve kaygı bantları kafanızda devamlı dönüyorsa nasıl doğru düzgün bir hayat kurgulayacaksınız? Nasıl mutlu ve huzurlu olacaksınız? Bunlar nasıl kontrol edilebilir? Bunları ayrıca çalışmak lazım. Belki bunlara ileride değiniriz. Dolayısıyla içeriye yapılan bir iletişim var, bir de dışarı yapılan iletişim var. Dışarı yapılan iletişim ve içeriye yapılan iletişimin kalitesi aslında sevgili arkadaşlar hayatınızın kalitesini belirliyor. İletişim hayattır dedik. Yani yaşayan Yaşayanlar aslında iletişim içinde. Ölü objelerin iletişim yapmadığını, daha doğrusu ölü obje fiziksel varlığıyla bir iletişim yapıyor ama aktif, interaktif bir iletişim içinde değil. Dolayısıyla canlılar canlılığını kaybettiğinde iletişimini kesiyorlar. Bunu hepimiz biliyoruz. Şimdi siz mesela şöyle düşünün, vücudumuzda iletişimi ne sağlıyor? Sinir ağları sağlıyor. Bu sinir ağları mesela işte sağ koluma giden sinir ağı eğer bir yerde koparsa sağ kolum felç olur, hissizleşir. Sağ kolumdan, elimden mesaj gelemez beynime. Ve burada düşünün, elimde yanlışlıkla sıcak bir objeye dokundu. Mesaj gelmediği için sağ kolum sıcak bir elim sıcak bir objeye dokundu. Mesaj gelmediği için elinizi çekemeyeceksiniz. Yandığına dair bir mesaj gelmiyor çünkü. Sonra belki kokuyu duyunca çekeceksiniz ama işten geçmiş olacak. O parmağınızın ucunda bir grup bir yer yanmış olacak. İşte ölüm başladı. İletişim kesilen yerlerde ölüm başlıyor. Sevgili arkadaşlar, ilişkilerde de iletişimi kestiğiniz anda ölüm başlar. Aile içinde de iletişimi kestiğiniz anda ölüm başlar. Şirketlerde de iletişimi azalttığınız ve kestiğiniz anda ölüm başlar. Ülkede de iletişimi kestiğiniz anda ölüm başlar. Bu 1990'ların başında, 90'da 91'de Irak'a müdahale ediyordu Amerika Birleşik Devletleri hatırlarsanız. İlk vurduğu yerler ülkenin iletişim kanalları, telsiz ve röle istasyonlarıydı, iletişim hatlarıydı. İletişim hatlarını zaten ülkenin birkaç gün içinde yıkınca ülke şu hale geldi. Birbirinden habersiz, bağımsız birimler fakat birbiriyle haberleşip senkronize olamadıkları için bir ülke olarak hareket edemiyorlar. Dolayısıyla bir ülkenin sonunda aslında çok basit getirilebilir o ülkenin iletişim kanallarını yok ederek. Şirket için de bu aynı şeyler geçerli. Her türlü organizasyon için de bu geçerli. Peki ille de Amerika gibi bomba mı atmak gerekiyor bir yerlerin iletişimini kesmek için, sabote etmek için? Hayır, daha sinsi yollar var. Ne yazık ki bu sinsi yollar çok etkin kullanılıyor sevgili arkadaşlar. Bunlar sizin kendi huzurunuzu, içinde bulunduğunuz aileyi de sabote ediyor, şirketleri sabote ediyor ve ne yazık ki ülkemizi de sabote ediyor. Hemen bu üç tane yolu söyleyeyim arkadaşlar. En çok kullanılan, en yaygın ve en sinsi iletişim sabote eden araçlardan birincisi arkadaşlar bence dedikodu. Dedikodu muhteşem bir şekilde yayılmış durumda ve sevgili arkadaşlar aile içi dedikodu, şirket içi, organizasyon içi dedikodular, okul içi dedikodular, bunlar insanların moralini bozuyor ve morali bozulan insanların iletişimleri kesiliyor ve iletişim kesildikçe de canlılık azalıyor, hayattan keyif alma, tat alma duygularımız azalıyor. Dolayısıyla bir nolu şey iletişim kanallarını sabote etmek için şu anda yapılan benim gözlemlediğim yoğun bir dedikodu. Türkiye'de ve dünyada bunu izleyebilirsiniz. Bunu ayrıca değineceğim. Dedikoduyla nasıl mücadele edilebilir? Ayrıca başka bir çalışmamızda buna bakalım. İkincisi hatların kesilmesi, yani iletişim yapma hatlarının kapatılması, sağlıklı iletişim hatlarının kesilmesi.
diyebiliriz. Yani size bir şey söyleniyor, onu bir yere iletmeniz gerekiyor, iletmiyorsunuz. İşte bu iletişim hattının kesilmesi veya başka birisine size iletmesi için bir haber iletilmiş, o size iletmiyor. İşte iletişim hatlarının kesilmesi. Arkadaşlar iletişim hatlarını kesenler gerçekten çok ağır bir suç işliyorlar. Çünkü iletişim hatları, iletişim insan hakkıdır, doğal bir haktır. Bu hatların kesilmesi büyük bir etik suçtur. Üçüncü yol arkadaşlar sinsi olarak kullanılan ve ülkemizde çok yapılan, ben izliyorum, dünyada da yapılıyor. Hatların meşgul edilmesi. Ne demek? İletişim hatlarının ilgili ilgisiz pek çok bilgiyle doldurularak, hatta boğularak, sel halinde o hatlar doldurularak hatların meşgul edilmesi. Bugünlerde sizler de çok iyi biliyorsunuz. Bugünler değil aslında. Son zamanlarda, son 10-15 yıldır sosyal medyada böyle işte WhatsApp grupları mesela, işte e-posta grupları var. Bu grupların bazılarında dikkat edin, böyle boğarlar orayı, böyle ilgili ilgisiz bir sürü bilgiyi atan tipler vardır. Bunlar işte arkadaşlar aslında iletişim hattını sabote ediyor. Burada ne olabilir? Gerçekten önemli olan bir bilgiyi kaçırabilirsiniz. Kendisi gerçekten iletmek istediği önemli bir bilgiyi size iletemeyebilir. Veyahut da siz almak istediğiniz gerçek bilgiye ulaşamayabilirsiniz. Neden? Çünkü bir arkadaşımız keyfi öyle istediği için o iletişim hattını ilgili ilgisiz böyle boğuyor. Şeylere boğuyor. Artık ben WhatsApp gruplarına gerçekten bakmak istemiyorum. Yoğun böyle bilgi bombardımanı, ilgili ilgisiz her şeyin atılması insanın moralini bozuyor ve gereksiz yere bizi oyalıyor. Geçen gün bu WhatsApp'a çok yoğun atan bir arkadaşıma sordum. Ya nedir bu attığın? En son yarım saatlik 45 dakikalık bir video atmış. Niye bunu bana attın dedim yani. Bu videoyu niye attım? Merak ettim. Ben izlemedim. Belki sen izlersin diye attım. Bakın 45 dakikalık videoyu kendisi izlememiş. Belki ben izlerim diye bana atıyor. Yahu niye atıyorsun ya? Ne alakam var? Konuyla da alakam yok arkadaşlar. İlgili ilgisiz her şeyin böyle hatlara atılması, elektronik ortama atılması, özellikle WhatsApp grubu gibi gruplara atılması gerçekten insanların moralini bozuyor. Burada çok büyük fırsatlar kaçırıyoruz. Gerçekten bir ihtiyacınız varsa o aradan kaçabilir. Gerçekten bir mesaj etmek istiyorsanız kaçabilir. Ben öyle devamlı bana WhatsApp mesajı gönderen arkadaşlarıma arada sırada nasılsın diye bir mesaj atıyorum. Nasılsın? Cevap yok. Çünkü bakmıyor bile ona. Ona bakmıyor bile. Senin yazdığına bakmıyor bile. Devamlı derdi oraya mesaj, ilgili ilgisiz mesaj bombardımanı yapmak. Sevgili arkadaşlar, maillerde, e-postalarda ilgili ilgisiz herkesi CC yapmak, ilgili ilgisiz bütün kurumlara yönlendirmek, bunlar işte hatları meşgul etmektir. Ve bu meşgul etmek de aslında hepimizin moralini bozuyor. Gerçek yapmamız gereken işlere odaklanamıyoruz bu meşguliyetten dolayı. Demek ki üçüncü yolda hatların meşgul edilmesi. Şimdi sevgili arkadaşlar, Berk'in hatların meşgul edilmesiyle ilgili küçük çektiği bir iki çalışma var. Onlara beraber bakalım.
Tom Hanks taburcu olmuş. Berk'e gönder. <laughs> Çekirgeler ülkeyi istila ediyor. Murat'la Berk'e gönderelim bunu ya. Çekirgeler vazgeçmiş. Kuzeye yönelmişler. Berk'e gönder. <laughs> Videoya bak. <laughs> <laughs> Kedi vazoyu kırıyor. Yolla Murat'a. Komiktir herhalde, ben izlemedim ama. Yani kedi vazoyu kırıyor işte. Yolla yolla. Bak bak, Noel Baba kızaktan düşüyor. Gönder. Gülsünler. Hı. Açık öğretim sınavları iptal olmuş. Berke yolla. <laughs> Evet arkadaşlar, iyi ettik de bu online meeting programını satın aldık ve artık kullanıyoruz. Böylelikle buluşabiliriz. Evet. Hı hı. Ben şu anda zaten o maili bekliyorum. Neredeyse gelir. Hah, geldi bile. Bakalım. Çekirgeler ülkeyi istila ediyormuş. Bu ne? Affedersiniz arkadaşlar. <clears throat> İstiladan vazgeçmişler. Bu ne ya? Sosyal Güvenlik Müdürlüğü Kadıköy Şube. Ne yapıyorsun? Adriana Lima'nın burnunda sivilce çıkmış. <sighs> Nerede kalmıştık? Adriana ne? Kadıköy.
Evet sevgili Berke, teşekkür ediyorum. Çok kısaca özetlememiz gerekirse iletişim önemli. Yaşamın temelinde iletişim var. Anlaşmak amacıyla yapıyoruz ve sevgili arkadaşlar iletişim yaparken asıl canlılık fonksiyonudur iletişim. Ne kadar çok iletişim içinde kalırsanız canlılığınız o derecede artıyor. Aile içinde iletişim, toplum iletişiminde iletişim, ülke içinde iletişim bizim canlılığımızı ve sağlığımızı arttırıyor. İletişimin olumlu olması ve kesilmemesi gerekiyor. İletişimi kesen 3 tane temel şey var. Dedikodu, hatların kesilmesi ve gereksiz yere meşgul edilmesi. Bu üç konuyu kısaca özetlemiş olduk. Güzel, bol ve sağlıklı iletişimli, karşılıklı özellikle arkadaşlar. Günaydına günaydın, iyi akşamlara iyi akşamlar diyeceğimiz karşılıklı iletişimli, birbirimize hızla döneceğimiz karşılıklı iletişimli günler diliyorum hepinize. Kendinize iyi bakın.